Herkese selamlar. Bugün çiğ köfte tarifini paylaşacağım. Artık dışarıdan almanıza gerek yok. Tad olarak dışarıdakinden hiçbir farkı yok ama tamamen doğal, ev yapımı, lezzetli, sağlıklı, şahane bir çiğ köfte. Buyurun yapımına geçelim. üç su bardağı ince köftelik bulguru uygun bir kaba alalım. Dilerseniz beyaz bulgur, dilerseniz esmer bulgur kullanın. Ben ikisini karıştırarak kullandım. Üzerine de bir buçuk su bardağı sıcak kaynamış et suyu ekledim. İsterseniz sade normal içme suyuyla da yapabilirsiniz. Ama evde hazırlamış olduğunuz et sularıyla yaparsanız çiğ köftede et tadı olacak ve etle yoğurduğunuz zannedilecek. Daha lezzetli de olacak, daha da sağlıklı olacak. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım ve diğer malzemeleri hazırlamaya geçelim. Şimdi isotu hazırlayalım. iki yemek kaşığı dolusu isot ve çeyrek su bardağı zeytinyağının üzerine yarım su bardağına tamamlayacak şekilde sıvı yağ ekleyelim. Ve çeyrek su bardağı su ekleyerek iyice karıştıralım ve kenara alalım. Bu şekilde yaptığınız zaman isot rengini daha güzel verecek ve daha canlı görünecek. Şimdi diğer malzemelere geçelim. iki tane orta boy soğanı rendenin büyük tarafında rendeliyorum ve suyunu sıkıyorum. Daha önceki yaptığım çiğ köftelerde suyunu kullandığım zamanlar oldu. Acı oldu çiğ köfte. Bu şekilde suyunu sıkarak yaptığınızda o acılık olmayacak. üç diş sarımsağı da rendeliyoruz. Şimdi iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası kullanacağız. iki yemek kaşığı toz kırmızı biber ekleyelim. bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı yeni bahar olmasa da olur ama güzel bir aroma veriyor. Yarım çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı tepeleme sumak, bir yemek kaşığı pul biber, iki yemek kaşığı nar ekşisi ve bir çay kaşığı tuz ekleyelim. Bulguru ıslatalı yaklaşık yarım saat oldu. Şimdi yoğurmak için uygun bir leğene alalım. Bulgurlar şişti. Üzerine hazırladığımız soğanlı, sarımsaklı, baharatlı karışımı ekleyelim ve yoğuralım. Buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Küçücük bir dokunuşla, yani beğen tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Tarif hakkındaki öneri ve sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bütün baharatları ve soğan, sarımsak hepsini yaklaşık on dakika boyunca iyice yoğuralım. Bulgurla özdeşleşsin.
on dakikanın sonunda gördüğünüz gibi çok güzel yoğruldu. İyice yine avucumuzun iç kısmıyla bastıra bastıra tepsiye sürte sürte yoğurmaya devam edelim. on dakikanın sonunda artık hazırlamış olduğumuz isotlu karışımı dökebiliriz. Bu şekilde de yaklaşık yirmi dakika isotla beraber yoğuracağız. Hem isot rengini verecek hem de yağ parlaklığını verecek. Şahane bir renk ve kıvam alacak. Bu şekilde yaklaşık yirmi dakika sabırla yoğuralım. Sıkılmamanız için ben videoyu sürekli kestim. Ama gördüğünüz gibi bazen elimizin içine sıkarak, bazen de tepsiye elimizin içiyle bastırarak güzelce bulgurları ezelim. Ben video çekebilmek için tezgahta yoğurdum. Ama videoyu kestiğim zaman yerde yoğurmaya devam ettim. Yerde yoğurmak hem daha rahat hem de bütün gücünüzle yoğurmanıza ve daha güzel kıvam almasına yarıyor. Siz de yoğururken yere temiz bir sofra bezi serin, üzerine leğeninizi koyun ve rahat rahat bütün gücünüzü vererek sabırla yoğurun. yirmi dakikadır sumakla yoğuruyorum. Şöyle kıvamına bakıyorum. Hala biraz su istiyor. Zaten anlarsınız ve hafif bastırınca dağılıyor. Biraz daha su eklemek lazım. Bu aşamada ben buz eklemeyi tercih ediyorum. Siz de eğer küçük küçük buzlarınız varsa beş altı tane ekleyebilirsiniz. Daha sonra kontrollü bir şekilde eklersiniz. Kıvamını bulunca artık eklemeyi kesersiniz. Benim burada yarım su bardağı kadar yine et suyum vardı. Onu kullandım buz halinde. Biraz dışarıda beklediği için çabuk dağıldı ama normalde buz halinde yavaş yavaş erir. Yavaş yavaş eridiği için de suyu yavaş yavaş çekecek. Eğer buzunuz yoksa domates rendesi kullanabilirsiniz ya da kışlık hazırladığınız domates sos kullanabilirsiniz ya da normal içme suyu da kullanabilirsiniz ya da içme suyundan hazırlanmış buzlar da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama dediğim gibi daha sağlıklı, daha lezzetli olması için evde hazırlamış olduğunuz et sularını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde de yaklaşık yirmi dakika boyunca yoğuruyorum. Toplamda elli dakika oldu. Ortalama bir saat kadar sabırla yoğurmanız lazım. Ama çok fazla çıkıyor ve çok çok bereketli, inanılmaz lezzetli oluyor. Her yiyen beğeniyor. Üzerine nar ekşisi, yanında marulu, limonuyla efsane bir çiğ köfte tarifi. Mutlaka yapın. Yaptıktan sonra da mutlaka sonucu yorumlara yazın. Yapacak olanlara da fikir vermiş olursunuz. Çiğ köfteyi başta soğan, sarımsak ve baharatlarla yaklaşık on dakika yoğurdum. Daha sonra isotlu yağlı karışımı dökerek yirmi dakikada o şekilde yoğurdum.
En son suyu az geldi. Yarım su bardağı kadar et suyu buz ekleyerek o şekilde de yoğurdum. Toplamda elli dakika, bir saat diyelim. bir saat ayırmanız lazım. Şahane oluyor. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Çiğ köftemiz hazır. Şöyle elimizle sıkarak parmak aralarımızın izinin çıkmasını sağlayalım. Şöyle bir püf nokta vermek istiyorum. Servis yaparken eldiven kullanırsanız çiğ köfteniz daha parlak görünecektir. Şöyle aradaki farka bakabilirsiniz. Eldivenle sıktığım ve eldivensiz sıktığım arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Eldivenle sıktığım daha parlak. Servis yaparken bu şekilde servis edebilirsiniz. Daha canlı, daha güzel görünecek. Elimizle sıkalım. Parmak aralarımızın izi çıkınca hazırdır. Tabaklara dizelim. Servis ederken marulla, limonla ve nar ekşisiyle servis edin. Çiğ köfte sosu için de bir kaseye iki yemek kaşığı ketçap, bir yemek kaşığı nar ekşisi ve bir çay kaşığı isot ekleyerek karıştırın. Çiğ köftecilerde verilen çiğ köfte sosuyla birebir aynı oluyor. Mutlaka deneyin. Onu da vermiş olayım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.